Evet dostlar, selamünaleyküm. Öncelikle Allah'ın selamıyla selamlayalım sizi. Şimdi kadayıfa dair çok önemli bilgiler ve belgelerle, canlı belgelerle size inşallah bir sunum yapacağım. Şimdi yanımda oturan benim Hacı Babam. Bu işi çekirdekten yetişme diyeyim. Ya da bununla alakalı bize vereceği bilgiler hakikaten çok çok önemli. Bize günümüze ışık tutacak yani. Kadayıfa dair, çorbaya dair, bu meslek nereden geldiği, kimlerden bize geldiği, çiğ köfteye dair, Diyarbakır'a dair bazı şeyleri konuşacağız böyle.
Çiğ köfte.
İnşallah bizi birçok konuda bilgilendirecektir. Adı Hacı Cemal İnan, daha doğrusu Hacı Cemil İnan kimlikte. Halk arasında Hacı Cemal diye bilinir. İlk kadayıf dükkanlarının adı da Kadayıfçı Selim. Tek kapının karşısında idi. Onun daha evveliyatı var. Bunu onun dilinden dinleyelim inşallah. Şimdi baba bize bu konuda mesela öncelikle nereden başladı bu iş?
Bu meslek ilk olarak Hristiyanlardan meydana geldi.
Ermenilerden.
Ermenilerden.
He baba.
Ermenilerden nerede icat edildi? Mardin kapısında Hacı Ömer Camisi'nin içinde, orada bedenin içinde, orada Hristiyanlar hem çiğ köfte hem kadayıf icat edildi. Bizde çalışan kişiler şimdi Feyzi Temiz'in babası,
Evet.
Hacı Ağa'nın babası,
Hı hı.
Mehmet Oktay'ın babası,
Hı hı.
bir de Mehmet Mehbeka.
Mehbeko. Evet.
Bu dördü ortak olarak gittiler, orada işçilik yaptılar.
Evet.
İşçilik yapınca Mardin kapısında Hacı Ömer Camisi'nin içinde, orada bedenin içindeydi.
Mardin kapıdaki. Evet. Evet.
Şimdi oradan aldılar, bunlar mesleği aldılar, geldiler. Eski belediyenin karşısında Deliler Hanı'nda orada ufak bir dükkan açtılar, dördü.
Yo, Hasan Paşa Hanı.
Hasan Paşa Hanı.
Hı hı.
Hasan Paşa Hanı'nın kapısının önünde ufak bir dükkan açtılar. Uyuşamadılar.
Hı. Dördü.
Dördü uyuşamadılar.
Evet.
Dükkanı terk ettiler.
Evet.
Feyzi Temiz'in babası fırının içinde ufak üskerelerle, bakır üskereleri yapıyordu, porsiyon porsiyon yapıyordu, millete yedirdiler.
Evet.
Mehmet Oktay'ın babası gitti dağ kapıda
Hı hı.
Kitapçı dükkanı açtı.
Mesleği bıraktı.
Mesleği bıraktı. Mehebekan kalktı gitti. Mehebekan biraz zengindi.
Evet.
Gitti Bensa'da. Bensa bahçesini aldı.
Nerede? He.
Bensa var ya.
Ha, ben Hüseyin.
Bensa ta Mardin kapısına kadar bu bahçe aldı.
Maşallah.
He.
Evet.
Bahçe aldı. İlkin dedi Mehebekan'a dedi. Urfa kapısından da kapıya kadar dedi.
Hı hı.
Yolun üst kısmında 3 mecder reşat parasını dedi vereceğim. Dedi sana vereyim bu bütün Urfa kapısından ta da kapıya kadar.
Nereden nereye kadar? Maşallah.
He. 3 mecder reşat parası.
Hı hı.
Mehebekan dedi almıyorum dedi. Ormanlıktır dedi. Ben alıp ne yapacağım dedi.
Buyurun. İşte Diyarbakır'ı hani bilmiyoruz ya.
He.
Urfa kapıdan ta Dağ kapıya kadar tamamı ormanlıkmış arkadaşlar.
He. He, ormanlıktı. Ormanlıktı. Hristiyanların yeriydi. Şimdi bu kalktı gitti Banusa'da dedi bahçe aldı.
O da mesleği bıraktı.
O da mesleği bıraktı. Feyzi Temiz'in babası öldü. Mehmet Şirin vardı Melik Ahmet'te. Mesleği o aldı çalışıyordu.
Bunun yani Feyzemizin babasının yanında çalıştı. Mesleği öğrendi orada.
He, öğrendi gitti o çalıştı.
Hı hı.
Ha Şirin. Şimdi Hacı geldi gitti çalıştı. Hacı Filit çalıştı. Hüseyin Bezgo çalıştı. Hacı Riza çalıştı. Bunlar birbirinden meslek aldılar. Her biri ayrı ayrı meslek sahibi oldu. Mehmet Oktay'ın babası rahmet oldu. Mehmet Oktay da kapıda dükkan açtı. Hacı Rıza'yı götürdü yanında çalıştırdı.
Tatlıcı dükkanında tekrar açtı.
Tatlıcı dükkanı çalıştırdı. Topal Hasan Hacı Ağa'nın babası.
Hı.
O da gitti yanında çalıştı.
Evet.
Oradan mesleği tam tamamıyla aldılar, ayrıldılar.
Hacı Leventgil.
He, ayrıldılar. Şimdi mesleği oradan Hüseyin Bezgo orada çalıştı, kalktı gitti. Eski zebze pazarın köşesinde orada açtı.
Evet.
Güzel İş Lokantası'nın yanında açtı orada.
Evet.
Şimdi mecbur şimdi biz de şimdi ondan aldık.
Kimden?
Hüzzeru'dan. Ben Hüzzeru'nun yanında çalıştım.
Evet.
Hüzzeru. Eski yoğurt pazarında şeyi vardı. Dükkanı vardı.
İmalat.
Gece gidiydim, kıyfatıydım.
Hı.
Gündüz gidiydim, kamyonda çalışıyordum.
Evet.
Tuttuk geldik, baktık ikimiz kardeş şimdi mesleği aldıktan sonra
Senle Selim amcam beraber.
he, biz bunu ikimiz beraber şimdi bedenin diş kısmında
He.
Şimdiki şeyin yeri, Selim amca sofra salonunun yeri, bir köşesi.
Heh. Ama orada, o köşede biz şimdi tamam 600 milyon orada dükkan açtım.
Kurdo Muhammed'in kahvesine girerken. He.
Dükkan açtım
Sene kaçtı baba o zaman? 64, 65, 65.
65'ti. He, şimdi biz orada bir sene orada kaldık.
Hı.
Kış oldu geldik Fevzi Temiz'in Dondurucu Hasan'ın barakasına. O kışın orada kaldı.
He, öndeki tek kapının tam karşısındaki
He, o tek kapının karşısında dondurmacı baraka vardı.
baraka vardı. He.
Bir kışın orada kaldı.
Dondurmacı Hasan'ın barakası.
Dondurmacı Hasan'ın barakasında. Bir yıl üzerine o kış üzerinden geçti. Yazın karayolları binası yapıldı. Rihaleye girdik.
Evet.
Rihaleye girdik. Rihaleye 14 kişi 14 kişi rihaleye girdik.
Şey sendika.
Rihale biz kazandık.
Evet.
Biz rihaleyi kazandık. Dükkanı oradan açtık.
Yani eski kadayıfçı Selim.
Efti kadar Selim. Şimdi dükkanı açtıktan sonra bir tarafta kadayıftı. Yanındaki dükkanı da aldık. Bir tarafta da kadayıftı.
Kadayıf lokanta.
Kadayıf dükkanı ayrıydı, lokanta ayrıydı.
Evet.
Kebap yapıyordu.
Evet.
Dönerdi, şuydu, buydu, velhasılı yani 15-20 tane işçi çalıştırıyordu.
Evet.
Günde 60 kilo mercimek döküydük kazana.
Maşallah. Evet.
Saat 9 oldu mu mercimek bittiydi.
Hala beni görenler bana diyor ki ya o çorbanın tadı, o çorbanın lezzeti diye Hacı Baba gel acaba dedi, Hacı Baba ne koydu o çorbanın içine?
O çorbanın içine 15 kilo gemik.
Arkadaşlar hala bir püf noktası söyleyeceğim size. Hala biz daha o çorbanın üzerine konulan sosu, bak bize diyor karışımda bunlar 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 var. Evde yapıyoruz fakat mümkünatı yok. O tat, o lezzet olmuyor. Herhalde bu öpülesi yerlerdedir o tat, o lezzet. Öyle diyeyim yani.
Onu getirdim. Kadayıf yerinde zaten kadayıfa bakıyorduk. Çorbaya saat 9'dan sonra kadayıf atıyorduk çorbanın yerine.
Evet.
Her iki dükkanda da kadayıf satılıydı. Biri peynirli, biri cevizli, fıstıklı.
Evet. Peki baba böyle bir şey diyeyim.
He.
Şimdi kadayıfın çeşitlerini ben millete söylediğimde sanki işte hani o anda onlar varmış, bir başka hiç kimse yokmuş gibi davranıyorlar. Kadayıfın çeşitlerinden sizin döneminizde ne yaptınız, ne yediniz?
Kadayıfın çeşitleri şimdi sadece düz kadayıf vardı, düz vardı.
Ne vardı mesela? Düz vardı.
Bir de burma.
Bir de burma vardı.
He.
Yoktu.
Yani çubuk mubuk yoktu.
Yok, çubuk yoktu.
Peynirli yoktu.
Yok, peyniri de yoktu. Sen İzmir'de askerdi.
Evet.
Geldim senin yanına.
Evet.
Gittim Kemer altında yemek yedim.
Hı hı.
Oradan Hatay Caddesi'ne gittim, Anteplerin yanına.
Evet.
Benle rahmetli Hacı Kadri beraber.
Hı hı.
Gittik orada tatlı yedik. Ben çubuğun tarifesini oradan aldım, S harfini oradan aldım.
Hmm.
Geldim.
Evet.
S harfi sert sert geldi, tutturamadım.
Evet.
Çubuklu yaptım, çubuklu tutuldu. Bir ara çubuklu satıydım. Hacı Levan geldi dedi, sen evimizi yıktın dedi, sen bu mesleği nereden aldın dedi. Dedim hacı valla ben kimsenin kolunu tutup da zorla dükkana getirmiş değilim.
Evet. Hı hı.
Ve
Çalışan kazanıyor.
ikincisi kardeşim hapisti, bak ben Elazığ'a gittim. Kilis lokantası vardı.
Evet.
Kilis lokantasından bana yemek getirdiler. 14 kişiydik. Şimdi kalktı dedi tatlı var. Dedim tatlıları say bana dedim. Getirdi dedi bu özel kadayıftır dedi. Peynirlidir dedi. Baktım peynire, peynir değil.
Evet.
Dedim arkadaş bunun durumu nasıl oluyor? Dedi amca dedi bunun işi derindir dedi.
Hmm.
Kalktım orada onun cebine 5 milyon para bastırdı.
Hmm.
Dedim bunu doğru söyle bana dedim. Bunu, he, benim dedim, püf noktası nedir dedi.
Yapılışı nedir bunun?
Dedi ami dedi irmikle sade yağdır bir de süttür dedi.
Tamam.
Ben geldim bir ay bir yıl dedim evde yaptırdım.
Hmm.
Bir yıl ev kaymak yaptırdım.
Kaymak. Şu an kaymak dediğimiz kadayıfı.
He, kaymak yaptırdığın şey evde yaptırdım.
Kaymaklı yani.
Hacı Levent geldi bana dedi ki dedi ya arkadaş dedi sen ne yapıyorsun dedi. Valla müşteri kalmadı bizde. Dedim hacı ben dükkandan müşteri tutmuş getirmişim. Yok dedi. Peki sen bu kaymağı nereden getiriyorsun? Dedim ben Afyon'dan getiriyorum. Dedim Hacı Levent kalktı gitti Afyon'a.
Ay.
60 kilo Afyon kaymağı getirdi. Afyon kaymağı sade şekerdir. Getirdi yaptı baktı çare yok tepsiye yapıştı tepsiyi de kırdı kadayıfla beraber attı çöpe. Dedim benim çocuğum ufaktı, Hacı Cengiz ufaktı.
Kendisine bir almana yapmıştım.
Hı hı.
Bu geldi işçilerin içerisinde çalıştı. Hacı Ağa'nın bir akrabası, o da bizim yamaçların damadıydı.
Hı hı.
Geldi o pişiriciydi, onu kandırdı, 5 milyon koydu Cengiz'in cebine. Dedi babam bunu nasıl yapıyor dedi. Bir toz var bir süt var, kaynatırı yapıyor dedi.
Ha, şifreyi verdi onlara.
He, şifreyi verdi ona, şimdi orada bunların aralarına girdi.
Hmm.
Kışın ortasında ben Elazığ'da besli peyniri getirirdim. Onu evde yapıyordum. İkisini birbirine karıştırdım yapıyordum. Peynir yoktu.
Ha, teze peynir yoktu.
Teze peynir yoktu. Besli peyniri vardı. Ben adamı belli ettirmiştim Elazığ'da bir çiftlikte. O bana çıkarıp gönderirdi. Kimsenin haberi yoktu.
Peki buraya kadar tamam baba. Şimdi arkadaşlar kahve tadında hem kahvemizi böyle biraz yudumlayak. Ondan sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi dedim ya baba kadayıfın çeşitleri. Mesela sizde ceviz, fıstık var mıydı sizin döneminizde?
Fıstık vardı azdı. Kimse fıstık kullanmıyordu.
Değil mi?
Yok.
Ceviz vardı. Benim hatırladığım fındık bir ara yaptınız.
Ceviz vardı. Fındık vardı. Fındık da bak sayım. Hacı Engel,
Hı.
Hacı Hüseyin bunları hepsini götürdü. Fındık, fıstık götürdü. Bu yer fıstığı götürürdü.
Ceviz. Yer fıstığı.
Şeyh Mus vardı Melik Ahmet'te pastaneci. Şimdi orada yeşil boyana boyalatırdılar. Şeyh Mus bir günde 3 sefer yanıma geldi. En son kalktım buna bir tokat vurdum gönderdim. Dedim kesinlikle ben bu pis, pis işi yapamam dedim. Ben yapmadım dedim. Yapmadım. Kişi gelirdi gidirdi tatlı yeydi gelirdi yanıma bakırdı ya dedi dudaklarım yeşil olmuş. Acaba bu neyin neysidir?
Neyse biz o konulara girmeyelim baba.
He ya konulara girmeyin fakat
Şeye diyeceğim. Yani cevizli vardı.
cevizli vardı, fındık vardı ya.
Fındık vardı. Yer fıstığı bir de yapıyordunuz.
Yer fıstığı vardı, yapı yeşillenirdi atıydı içine.
Anladım neyse tamam. Kadayıfa dair bunlar var.
Kadayıfa dair bunlar vardı ya.
Çubuğu sen burada yaptın. Peki çikolatalı kadayıfı ne yaptınız?
Çubuğunu. Ya çikolatalı kadayıf şimdi kalkıyla getirirler şimdi hamur yapıyorlar ondan sonra biraz boya.
Boya mı yoksa kakao?
Kakao şimdi getirirler ona katıyorlar yoğuruyorlar ondan sonra kıfatıyla değiller çikolatalı kadayıf yani budur ha.
He. Hamura. Oldu çikolatalı. Anladım. Peki benim hatırladığım baba hani mesela ben bazen senin dışarıdan ben çocukluğumda hatırladığım Eve senin böyle misafirlerin geldiğinde tarçınlı, yoğurtlu bir şeyler yapıyordun.
Tarçını yapıyordum. Tarçıncı kimse bilmiyordu tarçın nasıl.
Başka işte
Tarçını ben şimdi getirdim, kadayıfını ufattırıydım. Tarçın bırakıyordum içine, fıstıkla beraber karıştırıyordum.
Hı
Ondan sonra çubuklu yapıyordum.
hı.
Düz kadayıf yapıyordum. Burma yapıyordum.
Yoğurt yoktu değil mi? Yoğurt.
Yok, yoğurt yoktu.
Anladım. Anladım.
Yok, yoğurt yoktu.
Tarçınlı sadece yapıyordun.
Tarçını.
Anladım.
Kakaolu şimdi burada şimdi getirmiş. Kakao koymuş şimdi onun içine yoğuruyorlar. Ondan sonra hamur ediyorlar, atıyorlar.
Peki biraz Mehbekan'dan konuşalım baba. Yani Mehbekan ilk dükkanı o mu açtı bizim Zazaların içinde?
Şimdi bunlar dördü beraber açtılar.
Dördü beraber Hasan Paşa'nın içinde açtı.
Hasan Paşa'nın içinde tam Bismil yazhanasıydı.
He.
Orada sağ kolda böyle biraz yüksek diye açtılar. Demek uyuşamadılar.
Hı hı.
Uyuşamadılar.
Sonra Mehbekan gitti yoğurt pazarına.
Mehbekan kalktı gitti bahçe aldı.
Ha, ondan sonra gitti bahçe aldı.
Feyzi Temiz'in babası gitti Melkehmet'te fırın aldı.
Anladım.
Ondan sonra Mehmet Oktay'ın babası gitti kırtasiye dükkanı açtı. Kırtasiye dükkanında da şimdi kendisi vefat oldu. Oğlu kadayıf dükkanı açtı, Hacı Rıza'yı götürdü yani.
Başkalarını götürdü, çalıştırdı.
Böyle birbirinden devir aldı gittiler yani.
Anladım. Anladım, anladım. Allah selametlik versin.
Fakat bunun mesleği meslek olarak yani ilk olarak Ermenilerden meydana çıktı.
Yani Ermenilerde. Anladım. Anladım.
Şimdi deyirler Urfa'dır, Adıyaman'dır, şudur, budur.
Peki çiğ köfte dedim baba, çiğ köfte mi?
Çiğ köfte de şimdi aynı oradan çıktı.
Aynı oradan yapıldı.
Aynı oradan çıktı. Ondan sonra bunlar geldiler şimdi. Mehbakan dedi çiğ köfte dedi ben yapıyorum dedi. Yaptılar, baktılar hakkından gelmediler. Başkaları onlardan meslek aldılar.
O zaman çiğ köfteci şeyin, ha dondurmacı Hasan dedim. Ben çiğ köfte.
Dondurmacı Hasan diye.
Anladım. Anladım. Benim aklımda öyle yanlış oldu. Neyse işte dostlar, kadayıfa dair, çorbaya dair, Diyarbakır'a dair bazı şeyleri paylaşmak istedik sizinle.
O çorba da bak 10-15 kilo gemik. Onun ayrıca 1,5 kilo dana kıymasını.
Hmm.
Şimdi eritiriydim. Bırakıydım içine. Sosu tuttuğu zaman Allah rahmet etsin Veysi Temiz geldi yanıma dedi. Hacı dedi ben dedi evde dedi her gün karıyla kavga ediyorum. Ya niye emisin hayır mıdır? Dedi ben diyem sen bilmiyorsan sos tutarsan çorba bilmiyorsan yaparsan şu bu falan. Kalktım Veysi'yi aldım amara gitti.
Hmm.
Dedim ben gideyim sos tutayım gel yanıma. Geldi gitti. Geldi yanımda oturdu. Sosu yaptım.
Bu kaynatırı ben bunun kefine aldım, aldım, aldım. Sade zübde kaldı. Dedi Hacı sen değil misin ki ben çorbanın ruhunu buradan kazanıyorum dedi.
Ya. Aynen.
Dedi bundan sonra dedi ben niye karıya kızayım dedi. Karı bilmiyor bu iş mesleği yapan dedi. Ondan sonra kalktı Veysi oradan akıllandı. Her gün geldi bir çorbanı içidi gitti. İki çorba içidi.
İşte ben mesela <clears throat> şimdi insana desen ki sene 12 ay her gün sabah işte 6'da, 7'de, 8'de her zaten 9'da çorba biterdi de.
Evet.
Her sabah gidiyorum mercimek çorbası içiyorum desen acaba insana deli mi derler, divane mi derler? Ama gel gör ki o dönemde yaşayan insanlar hepsi bilirler. Sene 12 ay her gün her sabah gidip o çorbayı içseydin onun yine tadını, yine lezzetini unutmazdın. Gözün sabahtan uykudan açtığın gibi derdin ki ya hemen gideyim o çorbadan, o güzelim çorbanın bir tadına bakayım. Evet kıymetli dostlar, kadayıfa dair birkaç kelam etmek istedik. Kısaca tarihleri de vermiş olduk. İşte 1965'te ilk mekanlarını açmışlar. Ondan sonra 40 yıl gibi bir zaman diliminde esnaflık yapmışlar bu memlekette.
39 sene.
Yani 39-40. Ama gel gör ki şimdi bu mesleği bıraktık. Aile olarak bıraktık. Yani şu an ailemizde yapan kimse yok. Aile olarak bıraktık. Allah herkesin çarşısına göre pazar versin diyelim. Ama bu memlekette bir taş üstüne taş koyandan da Allah razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Bu bilgiler inşallah günümüze ışık tutacaktır diye ümit ediyorum. Saygılar.